Lens parlaklık efekti oluşturma. Materyal ID atandı. 1 numaralı Materyal ID öğesi seçildi. Şimdi lens yani mercek efekti oluşturacağız. Rendering menüsünün altında bulunan Effects yani efektler seçeneğini kullanarak bu işlemi yapacağız. Add seçeneğine tıklayıp Lens Effect seçeneğini seçiyoruz. Lens Effect'in etkin hale gelmesi için bir element seçmeye ihtiyacımız var. Glow yani parıltı seçeneğini seçip aktif olan efektleri gösteren alana yani sağ tarafa gönderiyoruz. Burada listelenmiş birçok seçenek var fakat bize şimdilik lazım olan sadece bu Glow seçeneğidir. Eğer bu interaktif yani etkileşimli mod açılırsa burada yapılan değişiklikler anlık olarak tekrar render edilecektir. İnteraktif modunu açıyoruz. Böylece lens efekte yapılan değişiklikler anında tekrar render edilecek ve burada güncellenecektir. Buradaki seçeneklere gideceğiz. Glow Element yani parlaklık elementi bölümünden Options sekmesini açıyoruz. Elemente Material ID numarasını 1 olarak uygulamamız gerekiyor. Görüldüğü gibi burada varsayılan olarak bir numarası var zaten. Bu seçeneği seçiyoruz. Tüm görüntü tekrar render ediliyor. Bundan sonra buradaki parametreleri düzenledikçe eş zamanlı olarak tüm görüntü tekrar render edilecek ve güncellenecektir. Bu elementlerin hepsini etkileyecek Lens Effect Global seçenekleri bölümüne geliyoruz. Örneğin elementlerin boyutunu şimdiki değerinin yarısına indirebiliriz. Ancak bunun yanında elementin özel olarak da parametresinin düşürülmesi gerekir. Parameters yani parametreler bölümüne gidiyoruz. Ve boyutu burada da düşürüyoruz. Görüldüğü gibi parlıyor ve patlıyor. Parçacıkların renkleri beyaz. İlk olarak parçacıkların rengini değiştireceğiz. Renk seçme bölümüne tıklıyoruz. Kırmızının mavinin olmadığı ve saf yeşilin olduğu bir renk seçiyoruz.
Ve OK'ye tıklıyoruz. Daha sonra Size yani boyut ve Intensity yani yoğunluk seçeneklerinde bazı değişiklikler yapacağız. Size değerini önemli miktarda azaltıyoruz. Böylece burada parlayan kibar bir şekil oluşturuyoruz. Intensity değerini azaltarak %50 değerine düşürüyoruz. Şimdi parlayan garip bir efekt oluştu. Intensity değerini biraz daha düşürüyoruz. Intensity değerini biraz daha düşürüyoruz. Şimdi tamamının rengi bir parça daha koyulaştı. Parçacık sistemine lens efekt uygulamasıyla ilgili temel prensipleri öğrenmiş olduk.